<laughs>
Hem dur. Bir de team işaret
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün Minecraft Hunger Games bölüm
15.
15 çekiyorum. Yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk da arkaya gidelim biz.
Şu hemen oyundaki herkes Türk ama şu ikisi hile arkadaşlar. Söyleyeyim.
Az önce bize şey uçarak falan daldılar.
En az 15 kere oynadık lan.
Ömer demir kılıç bul.
Intro. Tamam dur ben.
Kılıç bul. Söze bak.
Ömer bayağı bir kasıyor lan.
Aa, ben rotama gidiyorum.
Oo demir.
Ben rotama.
Oha müthiş
Sana müthiş armorlarım var. Gel ben.
Trene gel Ömer.
Ha?
Trene koş koş.
Abi hack geliyor, beni kovalıyorlar.
Hayır oğlum, ben arkandayım. <laughs>
Ben o ne var?
Kılıcın var mı? Kılıcın var mı?
O, sen oradakini aç.
Ömer Bilgen abi kanalı bırakıyormuş ha.
Kim?
Bırak.
Bilgen Life
Life Tech. Life Tech var ya bir tane.
4 adet.
Adam geldi adam.
Aa, kaç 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 kaç.
Abi hacker. Hacker geldi. Abi kestim hacker'ı.
Aa, tamam.
Bol var mı?
Al atayım.
Dikkat et, gelecek gelir.
Ömer güzel değil lan.
Şey yay mı dedi?
Aynen, yay lazım.
Yok oğlum güzel.
Artık ben de videolara başlayacağım.
Al sana demir pantolonu vereyim, demir set ol.
Okay mate. Ama al al sen onları al, tamam.
Giy sen Ömer'e ya bas armorları giy.
Şunu da al, tamam.
Şunu giy. Dur.
Rotamdaki chestleri alacağım.
Ender Pearl attın bana.
Bir dakika, ben rotamdaki chestleri alacağım.
Tamam.
Yola yemek attım, al.
Neredesin?
Dur, ne yazmış? Doğukan alada mısın? O ne?
Herhalde küfür etti.
Ha.
Alada mısın?
Kanalda mısın demek istedi.
Kanalda mı?
Öyle olabilir yani.
Yok.
Kesin velettir.
Allah daha.
Adam mısın mı diyor acaba?
Kendisi adam mı lan? Hack kullanıyor bir de.
<laughs>
Ha, hakim.
<laughs>
Ha sen. Ha. <laughs> Ömer şey, senin yazdığını şey sandım. Ortaya diyor abi, gel keselim.
Ortaya mı gidiyoruz?
Aynen, Ender Pearl verdim sana. Git gidelim.
Bak.
Dur sen bu mu?
Al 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 şunu al.
Bak şurada bir sürü sandık var. Şu şeyde.
Boş ver boş ver, git ortaya.
Dur bir dakika.
Daşmıyor. Yemek ye Ömer, yemek ye.
Abi heyecanlı ele.
Bekle bekle. Golden Apple yiyeyim mi?
Ye.
Ömer BCSG diyor, herkes MCSG anlıyor.
LBSG de var tabii.
BC.
Dalıyorum ben. Apple'ı yiyip dal.
İlk sen dal hadi. Sana yardım edeceğim. Okuluyorum şu an çok güzel.
Oh kastı kastı.
Hack lan bu. Vallahi hack.
Oh vurulmuyor adama. Ha.
Orospu çocuk.
Geliyorum.
Dal.
Abi hayvan bu ya.
Abi bu hack.
Hack'in kralı. Hack'in kralı.
Abi bir kez şey kılıç okla öldürmek istiyordum ya, neyse. Şimdi ikimiz savaşacağız abi. Hack'i kestik.
Dur bir dakika. Ben ne yapayım? Armor değiştireceğim bir. Ne giyeyim?
Şunu çıkar.
Şunu giy, şunu giy.
Şunu çıkar.
Türklerin bazılarını bu yüzden sevmiyorum.
Ben full iron oldum.
Al.
Ben de full iron'ım ama senin kaskın şey.
Kullanıyorsa
Neyse hadi.
Bir dakika ben item boşaltayım.
Senin yayın var mı?
Var vereyim.
Yok yok, bende de var. Okun var mı?
var.
Var 10 tane.
Dur eşit yapalım.
Sende kaç tane var?
23 tane var.
Oha.
Ya boş ver ya.
Tamam yeter. 17 tane oldu benim.
Tamam. Bir fazla. Sorun yok.
Çok iyi hesapladım. Neyse. 3, 2, 1, başla.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Ben bir ayar yapacağım da bir daha kasmasın bu bilgisayar. En azından
Görüş mesafesi küçücük.
görüş mesafesini küçücük yaptım.
Okay mate, hadi.
Bir. Önce okla mı?
Fark etmez ya, hadi. 3, 2, 1.
Evet.
Ömer headshot çek.
Ah kastı.
Oo.
Headshot yedim Ömer. Senin için acı bir durum.
Ah.
Aa.
Gel. Gel.
Aa.
Gel. Gel.
O ne oluyor lan?
Oha. Yo.
Oh.
Lan lag oldu.
Oh. Oh.
Dur dur dur.
O ben sana vuramıyorum.
Acayip lag oldu. Aa.
Ne oluyor lan?
Yok böyle bir lag Ömer.
Yok böyle bir lag.
Lan vuruyor, canın gitmiyor.
Sen beni görüyor musun?
Geliyor.
Evet sen kıpırdıyorsun ama ben kıpırdayamıyorum. AFK mıyım? Ya dal. Sen bana dal. Ben dalarım.
Abi olmuyor ki.
Evet arkadaşlar, bugünkü sonuna geliyoruz ama ne yazık ki lag oldu. Bu yüzden de eli ben kazanmamış gibi oldum. Neyse bunu YouTube'a atacağım ama.
Okan zaten alırdı orada.
Abi o belli olmaz. Neyse, öyle söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Abone olmayı ve herkes bakmayı unutmayın.
Hadi.